Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ETS 2'deyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün şöyle göstereyim size. Şöyle Bandırmadan çıkacağım. Bandırmadan şöyle Balıkesir. Balıkesir'den geçip şöyle Çanakkale'ye varacağız. Şuraya göstereyim size. Hatta rotamı çizeyim. Buradan çıkacağız yolumuza. Balıkesir'e, ondan sonra da Balıkesir'den Çanakkale rotayı bitireceğiz. <clears throat> Diyerseniz başlayalım. Şöyle bir dorse bu aldım. Göstereyim size. Böyle <clears throat> mahsul gıda tankeri diye geçiyor bu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Arpa marpa taşıdığımız. Şöyle. İnşallah sesi geliyordur. <clears throat> Ne zamandır Türkiye haritasında oynamıyoruz. Özlemişim ben de. Şöyle yapsam, şöyle. Sık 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 sık. Ha. Şöyle. Neyse, yeterli bu kadar ya. Grafikler. Tamam, grafikler en iyisinde. Çünkü sizi çok güzel bir yoldan götüreceğim arkadaşlar. Yani siz de görünce beğeneceğiniz. Hadi Bandırma'da, Balıkesir'de oturanlara buradan selam gönderip dayı, dayı. Oo. Dayının haberi yok ki. <laughs> Yavaş yavaş hemen sollayacağım, gaza basıyor bu kez de. Bu kadar şerefsiz işte. Neyse. Bayağıdır Türkiye haritası gelmiyor arkadaşlar. Hatta video da gelmiyor. Abi Atayka'da bir tane de şurada var bak. Ha. Ha, bir tane de onda var. Ha, bu da var. Liman şehir merkezi biz. Karacabey'den gideceğiz, Mayas. Burada Balıkesir'de, Bandırma'da, sonra geçeceğim diğer ilçelerde oturanlara selam olsun. Susurluk'tan da geçeceğiz. Bilginiz olsun. Susurluk da var. 341 kilometre gider, sıkıntı yok.
Galeri keşfettik la. Yo ha. Seyir noktası mı keşfettik? Bir şey olan da ha. Ne diyor da bir saniye. Bandırma nüfus 120.000. Evet. Hala Renault galerisiymiş. Allah. Bu ay size ehliyet vereni. Yani şunu hatırlayacağım sizlere arkadaşlar. Şeyden gittik. Şeye gitmiştim. Nereden gitmiştim? Sakarya'dan çıkmıştık herhalde. Zonguldak'a mı gitmiştik? Bartın'a mı gitmiştik? Pardon, Kastamonu'ya gittik. Doğru doğru. Kastamonu'ya gittik. Artı şeyden de geçtik. Karabük'ten de geçtik. Yani 3 yıl birden bitirdik yani. Bir kere de. Hadi bir emne el frenini çekiyorum ki dönüşte daha kolay olsun. Polis emmi canının gideceği yok. Polis emmi canı. Tüh. Oh. <laughs> Sinyal vereceğim değil. Sileceğe çalışırdık. <laughs> Böyle bir rezillik yok. Arkadaşlar kar modumuz da var. Kar modundan da oynayacağım. Bilginiz olsun. Şöyle. ATS'ye de başladık. ATS videolarımız da geliyor. Geldi hatta bir bölüm çektim. Multiplayer isteyenler olmuş. Multiplayer de çekeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela Çanakkale'den çıksak nereye gideriz? Çanakkale'den çıkarız dayı. Şöyle yoldan Manisa'ya ineriz. Ondan sonra bir İzmir mi yaparız veya bir şeyler yapacağız ya. Dayı aynana bak, aynen sıkıştırıyor. Adamlar dünyadan haberi yok. Allah dur dur dur. Heh. Evet arkadaşlar Susurluk'tayız gördüğünüz gibi. Susur'dan geçiyoruz. Dara atmış oraya. <laughs> Şöyle. Susurluk'ta da oturanlara da selam olsun. Önce vatan. Evet, önce vatan yazısını da görüyorsunuz.
Evet, aynanıza bakın ya. Aynanıza bakın. Ama vallahi yordular beni ya. Adam anasına bakmıyor be. O ananı. Ya bir gün de şu videoyu bir kazasız biraz çekeyim diyor. Olmuyor. Beceremiyorum. Ne yapayım? 133 kilometre. Balıkesir'e girdik arkadaşlar. Balıkesir'de oturanlara da selam olsun. Dayı yeşil yanıyor, geçsene. Nasıl bir terslik lan bu? Allah Allah Allah. Şimdi buraya yeşil yanıyor, oraya kırmızı yanıyor. Oraya kırmızı düşüyor, buraya yeşil yanıyor. Nasıl bir mantık yapmışlar orada anlamadım, çözemedim ben onu. Şurada da inşaat var. Burada BİMS mi çeksek, ne yapsak lan? Kesin buraya var bina yapılıyor. Rezidans. <laughs> Dayı dur dayı dur la la la. Ben bir geçeyim. Sen ne yapıyorsanız yapalım. Yol da sizin olsun, şey de sizin olsun. Ben yeter ki şu Balıkesir'den bir çıkayım. Sağ salim. Evet. 06 KY 666 06 BC 288. Ters plakalar ters biraz. Aslında dost tır plakası 06 KY 665 olaymışmış, daha iyi olurmuşmuş da yapacak bir şey yok. Yaparız, onu da yaparız. Onu da yaparız. Ergenim olmayın lan. Oğlum dur. Arkadaşlar öyle bir yol seçtim, gördüm. Hani ben orada rastgele gittim böyle. Dedim ki Balıkesir'den de Çanakkale'ye gideyim dedim. Nasıl bir yolları varmış dedim. Rastgele gittim. Ve baktım üf, virajlı mirajlı. Dağın içinde ortasından gidiyor. Efsane bir yol. Dedim ki ben niye video çekmeyeyim burada. Hemen video kaydını açtım dayı.
Surprise motherfucker. Bu taraf, Allah. Şu taraf Ayvalık'a gidiyormuş, İzmir'e. Belki buradan geçeriz. Ayvalık varsa gideriz Ayvalık'a falan. Evet. Dediğim yola geliyoruz arkadaşlar yavaştan. Ama da manzaraya bakalım da güzel manzarası var ya. Hadi dur lan bir şöyle bir kapak fotosu çeksem. Dur. Şöyle ha anladım ama. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapsam. Tamamdır. Ay. Evet, şu an tekli yol, tek şeride düşeceğiz arkadaşlar. Şöyle makas ata ata gidiyorum gördüğünüz gibi. Evet, tek yol düştü mü bil ki viraj yola gelmiş bulunmaktayız. Gelelim kuru fasulyenin faydasına. Ama daha çok güzel yollar var. Benim hoşuma gitti. O bu yolda rastgele gittiydim. Şuna baksana. Hastı. Oğlum ne yavaş yavaş gidiyorum ben. Ayak duyuyorsunuz. Şerefsizim ayak duyuyorsunuz. Lan ben sol arkadan geliyorum, yavaş yavaş gidiyor. Sollamaya geçiyor, adam gaza basıyor bu çevreye ya arkadaş.
Şöyle yapsam. <clears throat> Ya manzara güzel. Burası neymiş? Bak dayı buraya dükkan açmış, görüyor musun? Bak adam malzeme mal satıyor. Ekmek alın teri bambaşka, daha bambaşka. Dur la, böyle olmadı, dur. Duvar kağıdı da çekeceğim de. Müsait bir yer bulsam çekeceğim, bakalım da. Bak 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 bak. Ondan sonra sallamaya geçiyoruz, kaza yapıyoruz. Yapmayın böyle şeyler. Arkadaşlar Emine Cevap da çekeceğiz. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Katil için Bed Wars, Egg Wars. Egg Wars'ı çok isteyenler var ya. Abi Egg Wars çek. Egg Wars çek. Diyenler var tabi. Ben de kırmamak için elimden gelenleri yapacağım. Bakayım da. La dayı yürü la yürü la ama İlla solattıracağız böyle kafa kafa tokuşturtturacağız adamlardan ya. Şanslı da hiç adam gelmiyormuş olsa ben çanada neyse şimdi. Onlar anladılar. Çikita muz. Allah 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 Allah. Şiki şiki baba. Gel fakir ya baba. Sizin memleketinize de gidebilirim arkadaşlar. Tabi varsa. Eğer nerede oturduğunu yazsın. Ona göre bir şeyler yapacağız. Tabi varsa şimdi. Var diyemem, yok da diyemem. Var mı diyeyim, yok mu diyeyim. Var mı diyeyim, yok mu diyeyim.
Zeppelin style'a. <laughs> Arkadaşlar Bursa'da var. Bursa'da geçelim, Bursa. Aslında İzmit'ten buraya Balıkesir'e bir yol geldim arkadaşlar. Efsane ötesi. Köprüden geçiyorum böyle manzaralı manzaralı. Üf dedim böyle. Türkiye'yi komple gezeceğim. İlla tarla tutturacağım diye. Bak polisine kavga ediyorlar. <laughs> Sen sen ben ben diye. <laughs> Dayı yavaş dayı. Sakin. Relax. Oğlum burada almışlar. Dur. Şimdi buradan yavaş dönmek gerekiyor. Olmazsa bir yol lan. Burada tır nasıl dönsün? Yani ki burada şeyden gidiyorsanız, alçak yükleyiciden gidiyorsanız var ya. Bak ben bile taktım bak. Oğlum iti kakalayın lan arkadan biraz. Ana. Adam aynamı götürüyor da da. <laughs> Bundan kurtulduk, o çarptı. Ulan arkadaş. Ulan bir dolda yanından kaçıyor, doluya tutuluyor değil mi? Lan bundan kaçar dedik, arkadan bindirdiler bizi. <laughs> Tövbe estağfurullah tövbe. Aynı Zeppelin'le yarışıyor değil mi? Bak Zeppelin'le gidiyor, ben aynı gidiyor Zeppelin'le. Burada set vardı lan, ben buraya uçtum ama nereden uçtum hatırlamıyorum. Allah Allah, ben nereden uçtum oğlum? Ben bir yerden uçtum ama buradan uçtum oğlum ben. Set yok mu burada set falan? Yürü dayı, yürü dayı. Aha. Nasıl set lan? Oğlum set görünmüyor ki. Dur lan, ben neredeyim? Görünmeyen set. Evet. Görünmeyen setinden karşınızdayım arkadaşlar. Oğlum set görünmüyor. Ben oraya görmedim. Anam bir uçtum var ya, tırnan var ya. Evet. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu tamir ettirelim.
Bundan sonraki rotamız neresi olsun arkadaşlar, siz belirleyin. Herkes yazsın. Abi, şu abi şuraya git. Abi buraya git. Çanakkale'den çıkacağım. Gideceğim ama şu kısım yok, bilginiz olsun. Şöyle şu kısım var. Şöyle. İlk sizin ilinizde varsa gideriz. Sıkıntı yok. Daha şuraları keşfetmedik. Daha buraları gezeceğiz, dolaşacağız. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.